Bu mesele yani buraya nasıl geldi? Konsolosluktaki kişinin gözaltına alınma süreci nasıl oldu? Onu bir netleştirmemiz lazım. Öncelikle şunu biliyoruz. Hem 17-25 Aralık'ı hem de 15 Temmuz darbe girişiminde görev alan FETÖ'cü, üst düzey polisler, hakimler, savcılar, yani FETÖ'cülerin kimlerle görüştüğüne ilişkin olarak iletişim takibinin yapıldığını biliyoruz ve aslında bu iletişim takipleri üzerinden soruşturmaların, yargılamaların yapıldığını biliyoruz. İstanbul Cumhuriyet Savcısı da bu FETÖ'nün üst düzey emniyet amirleri, askeriyenin içerisindeki komutanlar, yine bu FETÖ'nün üst düzey yargının içerisindeki örgütlenmeleri, Zekeriya Öz de buna dahil. Bunların kimlerle görüştüğüyle ilgili iletişim tespitleri istiyor ve bunun içerisinden özellikle bazı telefonların İstanbul ABD konsolosluğuyla irtibatlı olduğu ortaya çıkıyor. Ve bu İstanbul Cumhuriyet Savcılığı'nın araştırmalarının neticesinden de bakıldığı zaman işte şu anda gözaltında bulunan kişinin yüzlerce kez telefon görüşmesi yaptığı ortaya çıkıyor. Ve bunun üzerinden bu kişinin yargılama sürecinde, yani o gözaltı süreçleriyle ilgili yargı bir karar veriyor. Ve gözaltına alınması bunun konsoloslukta çalışıldığı için belirli bir araştırmayı gerektiriyor. Nedir o? Bu kişi bir defa hani diplomatik dokunulmazlık açısından acaba bir diplomatik misyonu var mı?
Evet.
Konsolosluk görevlisi mi? Ya da resmi olarak konsoloslukta çalışan biri mi? Yani öncelikle bunu araştırmanız gerekiyor.
Doğru, doğru.
Çünkü uluslararası hukuk açısından. Ve bu kişinin ne diplomatik temsilci, ne konsüler temsilci, ne de resmi bir görevinin olmadığı ortaya çıkıyor. Yani konsolosluk 35 yıldır konsoloslukta çalışan birini hiçbir şekilde Türkiye'deki resmi makamlara bildirmediği ortaya çıkıyor.
Yani bildirmemiş.
Dolayısıyla hem Büyükelçinin açıklamalarından hem de bu mesele medyada tartışılırken özellikle bu tarafını görmemiz lazım. Yani Türkiye uluslararası hukuku ihlal ederek gidip bir misyon temsilcisini tutukladığı, gözaltına aldığı ile ilgili bir durum ortaya çıkmasın. Bunun resmi bir görevi yok. Dolayısıyla da bu gözaltına alındıktan sonra tabii sorgulama sırasında aslında yeni birçok bilgiye de ulaşılıyor. Hem iletişim tutanaklarından hem de sorgulama sırasında yeni bilgiler de ortaya çıkıyor. Bakıyoruz bu kişi 17-25 Aralık'ı gerçekleştiren bütün FETÖ'nün üst düzey emniyet yetkilileriyle defalarca görüşmüş, hem telefonla görüşmüş hem onları ziyaret etmiş.
Görüşmüş.
Ayrıca yine FETÖ'nün önemli yargı içerisindeki, yani herkesin tanıdığı Zekeriya Öz'ü hem telefonla aramış hem ofisine giderek ziyaret etmiş.
Doğru.
Sadece bu değil, baktığımız zaman işte 15 Temmuz'da hem darbe toplantılarını organize eden hem de işte hem Ankara'da hem İstanbul'da bu bizzat darbenin içerisinde görev alan, hatta bir şekilde Ankara Emniyetini kuşatan ve orada herkes vurun diye emir veren kişiyle de birçok kez görüştüğü ortaya çıkıyor. Bunu zaten kendisi ifadesinde açık bir şekilde ifade ediyor.
Endişe de şu mu acaba? Yani hani bu kişi gözaltına alındı ve tutuklandı. Bir de konuşmaya başlaması da acaba endişeyi arttırıcı bir kaynak değil mi?
Kesinlikle Büyükelçinin açıklamasında şunu görüyoruz. Yani avukat görüşmesiyle ilgili sıkıntı olduğunu söylüyor. Diğer taraftan da hani konsolosluk görevlilerinin bu kişiye ulaşamadığı ile ilgili çeşitli serzenişleri var. İyi de resmi olarak bu bir konsolosluk görevlisi olarak gözükmüyor ki.
Görevlisi değil.
Dolayısıyla burada benim anladığım kadarıyla hem zaten gözaltındayken başka isimleri de veriyor.
Konsolosluk görevlileri niye ulaşsın? Evet.
Buradan çorap söküğü gibi özellikle 15 Temmuz darbesini gerçekleştiren, şunu da biliyoruz, daha önceden işte Adil Öksüz'ün
Şimdi soracaktım.
bir konsolosluk tarafından yani aranırken görüştüğünü biliyoruz.
İstanbul'da konsoloslukta telefon görüşmesi. Aranır, evet.
Dolayısıyla tüm bu süreç aslında belki de bu ifadelerden ve yeni tutuklananlardan, yeni gözaltına alınacak kişilerin ifadeleriyle ortaya çıkacağı için burada bir anlamda bir panik havasından dolayı da belki de bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması da o da vardı. Yani bu kararı Büyükelçi acaba kendisinin kararı mı yoksa bir istişare sonucunda hükümetin kararı mı diye sorduğu şey buydu. Bence panikle Büyükelçi buradan giderken böyle bir kararın alınması için de belki de Washington yönetimini de bir anlamda buna zorlayarak, hatta yanlış da bilgi vererek böyle bir karar almış olabilir. Dolayısıyla şunu netleştirmemiz lazım. Bir, bu kişi bağımsız Türk yargısı tarafından gözaltına alınan ve soruşturulan bir kişi. Her şey iletişim tutanaklarıyla mevcut.
Doğru.
Hep bize şunu söylüyordu ABD yetkililer, Türkiye'ye şunu söylüyordu. FETÖ ile ilgili iade süreçlerinde ABD bağımsız yargısı diyorlardı. Bu da Türkiye'nin bağımsız bir yargısının bir gözaltı kararı.
Doğru. Bağımsız yargı. Cumhurbaşkanı'nın ilk ifadesi zaten oydu.
Dolayısıyla
Türkiye bir hukuk devleti, bir kabile devleti değildir dedi.
toparlayacak olursak Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasının aslında tüm bu ortaya çıkan meseleler üzerinden okumamız gerekiyor. Belki buradan başka bir meseleyi de konuşmamız lazım. Yine Büyükelçinin açıklamasında Türk yargısının soruşturma aşamaları tamamlanmadan medyaya belirli bilgilerin sızdığıyla ilgili endişesi var.
Sızdırıldığı endişesini dile getiriyor.
Şimdi buna da hiç katılmamak gerekiyor. Niye? Şunu biliyoruz.
Rıza Sarraf davasında biz hem Türkiye'deki önemli gazetelerin Washington temsilcisi üzerinden nasıl Türkiye'ye algı operasyonu çekildiği, nasıl bazı bilgilerin speküle edilerek de verildiğini biliyoruz.
Evet.
Hatta daha geriye gitmeye gerek yok. Sayın Cumhurbaşkanı'nın korumalarının ilgili ABD'deki süren yargılama meselesinin gazetelerde kişilerin tüm özgeçmişleriyle, fotoğraflarıyla yargının konusu olan bir meselenin nasıl tartışıldığını biliyoruz. Dolayısıyla siz bizden çok daha
Yani özgür Amerikan basını tartışılabiliyorsa özgür Türk basını da tartışsın bunu.
Türk basında tartışılabilir. Yani buradan bir yerlere ulaşıp oradan bilgi sızdırıldıysa bu dünyanın her yerinde olan şeyler. Dolayısıyla medyaların, gazetelerin işi budur. Bunu böyle görmek gerekiyor. Yani meselenin Sayın Büyükelçinin sorunsallaştırdığı açılardan aslında elle tutacak bir tarafı yok.